Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile Y K S Matematik Yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle T Y T Matematik altıncı seferde yer alan asal sayılar ve asal çarpanlarına ayırma konusunun hipotez ödev testinde yer alan soruların çözümlerini yapacağız. Dersimize geçmeden önce sizler de videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. X ve Y pozitif tam sayılardır. Olduğuna göre X artı Y toplamı en az kaçtır? Bakın arkadaşlar, burada on üç ise ben on üçü bir çarpı on üç veya on üç çarpı bir şeklinde yazabilirim. Şimdi üç x eksi iki değerim bire, iki y eksi üç değerim on üçe eşit olacak olursa üç x eşittir üç, x değerim buradan bir gelir. Buradan iki y eşittir on altı, y değerim sekiz gelir. Diğer taraftan on üçe bir olursa üç x eksi iki eğer on üç, iki y eksi üç bire eşit olursa bakalım. Buradan diğer tarafa attığımızda üç x on beş oldu. X değerim ise beş oldu. iki y dörde eşit oldu. Y değerim ise iki oldu. Burada x artı y toplamı dokuza eşit. Burada x artı y toplamı yediye eşittir. Toplamının en az değeri sorulduğu için doğru cevabımız C seçeneği. X ve Y doğal sayı, P asal sayıdır. Olduğuna göre Y'nin P türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi burada yine ne diyeceğiz biz arkadaşlar? X eksi Y bir, X artı Y P olabilir. Çünkü P asal sayıysa bir çarpı B şek-, P şeklinde ayırabilirim. Ya da X eksi Y P, X artı Y bire eşit. Şimdi X eksi Y, X ve Y doğal sayı olduğu için X eksi Y kesinlikle X artı Y'den küçüktür. E, P sayısı da asal sayı olduğuna göre P sayısı da kesinlikle birden büyüktür. O zaman ben X artı Y'nin P'ye, X eksi Y'nin ise bire eşit olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Küçük olanı X eksi Y, büyük olanı P alıyorum. X eksi Y bire eşit. Buradan ne diyebilirim? X eşittir Y artı bir. X artı Y de P'ye eşitti. X yerine Y artı bir yazıyorum. Bir de Y ile topladığımda P'ye eşitse buradan iki Y eşittir P eksi bir oldu. Her tarafı ikiye böldüğümüzde Y değerimizi P eksi bir bölü iki bulabiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği.
A eksi iki ile B artı bir aralarında asal doğal sayılardır. Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Burada da arkadaşlar o otuz beş ve yirmi bir aralarında asal değil. Hemen üçe böldüm. Pardon, yediye böldüm. üç oldu. Burada da yediye böldüm. beş oldu. Demek ki o zaman ben buraya üç, buraya beş dersem eşitliği sağlamış olurum. Her iki tarafta on beş olmuş olur. A eksi iki eğer üç ise A değerim beş çıkacak. B artı bir eğer beş ise B değerinde dört çıkacak. Toplamları da dokuz olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere X eksi Y ile Y artı bir aralarında asal sayılardır. Olduğuna göre X artı Y toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurada tekrar ben yazayım. Eksi Y. Şu kısma baktığımızda X parantezine aldığımda ne gelir bizim için? Y artı bir gelecektir. X parantezine aldığımızda. Fakat burayı eksi parantezine alsam Y gelir, artı biri yok. O zaman ben eksi parantezine aldığım için şuraya eksi bir ekledim. Buraya da eksi bir ekledim. Ve böylelikle eşitliği de bozmadım. Şimdi bakın şu kısmı eksi parantezine aldığımda ne gelecektir? Y artı bir gelecek. on bire eşit. Şimdi bu iki kısmı y artı bir parantezine alırsam x eksi bir gelecek on bire. on bir asal sayı olduğuna göre ne diyebilirim? Burası bir, burası on bir veya burası on bir, burası bir diyebilirim. Bize x ve y'nin pozitif olduğu söylenmiş. Y artı bir eğer bire eşit olsaydı y değerim buradan sıfır gelecek. Ama x, y pozitif demiş. O zaman demek ki bu öncülümüz olamaz. Y artı bir on bir olmalı. Y değerim buradan on gelecek. X eksi bir değerim bire eşitse x değerim de iki gelecek. Toplamları da on ikidir. Doğru cevabımız B seçeneği. Eşitliği veriliyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır demiş. üç yüz altmışı hemen ayırıyorum. ikiye böldüm. yüz seksen, ikiye böldüm doksan, iki, kırk beş, üç, on beş, üç, beş, beş, bir. Yani ben iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir olarak yazabilirim üç yüz altmış sayısını. Buradan bakıyorum. Kuvveti iki olan sayı hangisi? üç. O zaman demek ki A değerim bizim için üç. Kuvveti üç olan iki. O zaman B değerim de ikidir. E, C değerim de bir oluyor. Şimdi yerine yazıyorum. bir artı üç çarpı ikiden yedi olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği.
Yanda yüz elli sayısının asal çarpan algoritmasıyla asal çarpanlarına ayrılmış şekli verilmiş. Buna göre x artı y toplamının değeri sorulmuş. Şimdi beşi beşe böldüm bir oldu. Z'yi üçe böldüm beş olduysa o zaman z değerim on beş. yetmiş beşi kaça bölersem on beş olur? beşe. yüz elliyi kaça bölersem yetmiş beş olur? ikiye. O zaman x artı y artı z değerim de yirmi iki olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği. A bir tam sayı olmak üzere ifadesi bir tam sayıdır. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Yani bu ifade bir tam sayı olduğuna göre, yani burada bizden şunu söylemek istiyor. üç yüz ellinin kaç tane tam böleni vardır demek. Çünkü üç yüz elliyi bölen bir sayı sonucunda tam sayı çıkacaktır. O zaman burada A sayısı aslında üç yüz ellinin bir böleni, yani tam böleni. O zaman üç yüz elli sayısını asal çarpan algoritmasıyla ayıralım. Mesela beş ile başlayayım bu sefer. yetmiş, yedi ile devam ettim. on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm. Yani üç yüz elli sayısını ben iki üzeri bir, beş üzeri iki, yedi üzeri bir şeklinde yazabilirim. E, tam bölen sayısını nasıl buluyorduk? Pozitif bölen sayısının iki katı. Pozitif bölen sayısı üstleri bir arttırdım. biri bir arttırdım iki oldu. ikiyi bir arttırdım üç oldu. biri bir arttırdım iki oldu. Bunun iki katı kadar tam böleni vardır. Çünkü negatifler de işin içinde burada. Nereden anlıyoruz? Tam sayı dediği için. Buradan da A'nın alabileceği yirmi dört farklı değer olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Sayısının altmış tane negatif tam sayı böleni olduğuna göre N kaçtır? Şimdi negatif tam sayı böleni demek aslında pozitif tam sayı böleni demek. yetmiş ikiyi asal çarpan algoritmasıyla ayırırsanız iki üzeri üç, üç üzeri iki gelecektir. Bir de beş üzeri n var. E, üstlerini bir arttırıp çarpıyorum. üçü bir arttırdım dört oldu. ikiyi bir arttırdım üç oldu. N'i bir arttırdım n artı bir oldu. Bunların çarpımı bize altmışı verecek. Pozitif bölen sayısıdır bu. Pozitifle negatif aynı olduğu için yine bunu kullanabilirim. on iki o zaman kaçla çarparsam altmış olur? beş. Yani n artı bir değerim beş olmalı. Buradan da n değerim dört gelmektedir. Doğru cevabım B seçeneği. üç yüz sayısının kaç tane pozitif çift tam sayı böleni vardır demiş. Bu tür soruda ne yapıyorduk? İlk önce negatifleri ayıracağız arkadaşlar. O zaman üç yüzü ben nasıl yazabilirim? üç yüz, üç çarpı yüz desem. Buradan da üç çarpı dört çarpı yirmi beş desem.
Ne gelecek karşımıza? iki üzeri iki, üç üzeri bir, beş üzeri iki gelecek. Tüm bölenlerinin sayısını bulalım. Pozitif bölenlerinin sayısını bulalım. Pozitif bölenlerinin sayısı bir arttırdım. bir arttırdım, bir arttırdım. Üstleri bir arttırarak çarptım. dokuz, on sekiz tane pozitif böleni vardır. Bunların içinden tek olanları çıkartacağım. Bunlar bizim için pozitif bölen sayısı. Tek olanları nasıl buluyorduk? Sadece tek olan kısımlara bakıyorduk. E bakalım burada tek olan. üç üzeri bir, beş üzeri ikiyi aldım. Burada kaç tane gelecek? Üstlerini bir arttırdım ve çarptım. Burada demek ki altı tane e, tek pozitif böleni vardır bu sayının. üç yüzün. E, on sekiz tane pozitif böleni var. Bunlardan altı tanesi tek ise çıkartırım. on iki tanesi de bizim için çift olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Olduğuna göre A doğal sayısının en büyük asal çarpanı kaçtır demiş. Şimdi hepsini on sekizin karesi parantezine alabilirim. Burada birin karesi kalır. Burada ikinin karesi kalır. Burada da üçün karesi gelecek. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. Topladığımızda buradan on dört geliyor. E on sekiz aslında ne diyebilirim? iki üzeri bir çarpı üç üzeri ikidir. on sekiz. Bunun ikinci kuvveti alınmış. O zaman buradan da ne gelecek bizim için? iki üzeri iki, üç üzeri dört gelecek. Bu kuvveti hepsinin üstüne dağıtıyorum. Burayı da açalım. iki çarpı yedi gelecek. Yani totalde bu A sayısı bizim için neye eşit olacak? iki üzeri iki. Bir tane de buradan iki geldi. iki üzeri üç çarpı üç üzeri dört çarpı yedi üzeri bir. En büyük asal çarpanı da yedidir. Doğru cevabımız C seçeneği. X ve Y birer pozitif tam sayıdır. Olduğuna göre X artı Y toplamının alabileceği en küçük değer. kırk sekizi açalım. kırk sekizi nasıl açabilirim ben? iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir şeklinde yazabilirim. Sonuç küpe eşit olduğuna göre burayı küp yapmaya çalışalım. Yani üçün kuvveti, üçün bir katı yapacak olursak ne eksiktir? iki üzeri iki eksik. Çünkü iki üzeri iki ile çarparsam iki üzeri altı yapar. Yani iki üzeri e, bir üçüncü kuvvet kullanabilirim. Burada ne eksiktir? üç üzeri iki. O zaman demek ki x değerim kesinlikle x kare değerim iki üzeri iki çarpı üç üzeri ikiden. E, üstler aynıysa tabanları çarparım altı üzeri ikiye. Yani buradan da x değerimin altı olduğunu söyleyebiliriz. Y değerine geldim. Bunları çarptığımızda totalde ne olur demiştik? iki üzeri altı üç üzeri üç. E bunu da açalım. Nasıl açalım? iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç şeklinde açıyorum iki üzeri altıyı. Bir de üç üzeri üç ile çarptım. Buradan da üçüncü kuvveti dışarıda tuttuğumuzda iki çarpı iki çarpı üçten on iki üzeri üç gelir. Yani y değerim de benim için on ikidir. Toplamları ise on sekiz. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda mavi dikdörtgenlerin içinde yazılı olan sayıların pozitif bölenleri etrafındaki pembe dairelerin içinde verilmiştir. Bunu örnek olarak da verilmiş. bir, yirmi, iki, on, dört, beş. Tüm pozitif bölenler burada dairelerde verilmiş. Şekil ikide iki tane daire verilmiş. Buna göre şekil ikiye kaç tane daha daire eklenmelidir? Şekil ikiye kaç tane? Yani o zaman biz ne yapalım? bin dört yüzün pozitif bölenlerini bulalım. bin dört yüzü nasıl ayırabilirim? Böyle hızlı şöyle ayırabiliriz. Mesela on dört çarpı yüz. E burayı iki çarpı yedi. E yüzü de dört çarpı yirmi beş diye yazabilirim. iki dört bizim için iki üzeri ikiye eşit. E bir tane de iki burada vardı. O zaman iki üzeri üç getirir. yirmi beş beş üzeri ikiye eşit. Bir tane de yedi var. Çarpı yedi üzeri bir. Çarptığımızda üstleri bir arttırıp çarpıyorduk pozitif bölen sorulduğunda. üçü bir arttırdım dört. ikiyi bir arttırdım üç. biri bir arttırdım iki. Çarptığımızda on iki, yirmi dört tane pozitif böleni var. Bunların iki tanesi verilmişse daha yirmi iki tane daha eklenmelidir. Doğru cevabımız E seçeneği. Kübra bilgisayarında aşağıda verilen resim, müzik ve video dosyalarını klasöre aktararak saklamak. Saklanan bu dosyalar arasında rastgele olarak seçilen beş tanesi aşağıdaki gibi verilmiş. Yani iki tane bizim için resim verilmiş, iki tane müzik verilmiş, bir tane de video verilmiş. Her birinin klasör numarası ve boyutu içindeki dosya çeşidine göre hesaplanmaktadır. Bu klasörlerin içerisindeki dosya kodları çarpılarak klasör numarası, birim boyutları toplanarak klasörün boyutu hesaplanıyor. Aşağıda bu hesaplamada kullanılan dosya kodları ve birim boyutları verilmiştir. Örneğin içerisinde ikişer tane resim ve müzik, birer tane video bulunan klasörün, bakın resmin kodu iki olduğu için iki çarpı iki, iki tane olduğu için iki tane ikiyi çarptı. Müziğin kodu üç olduğu için iki tane üçü çarptı. Bir tane de videoyu çarptı. Ve klasör numarasını buluyor böyle. Sonra birimleri de toplayarak iki tane resim olduğu için iki tane bir, iki tane müzik olduğu için iki tane üç, bir tane video olduğu için bir tane dokuzu topladı. Bu da dosyanın boyutu. Klasör numarası beş yüz kırk, beş yüz kırk olan klasörün boyutu sorulmuş.
O zaman beş yüz kırkı asal çarpan algoritmasıyla ayırıyorum. ikiye böldüm iki yüz yetmiş. Mesela üçe böldüm doksan. üçe böldüm otuz. üçe böldüm bir, on. ikiye böldüm beş. beşe böldüm bir. Yani buradan ne diyebilirim? iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Ne diyoruz? İkilerden iki tane kullanmış. Kodu iki olan resimdi. Yani iki tane resim kullanmış bu. Hemen resme iki yazdım. Üçlerden üç tane kullanmış. Yani müziklerden üç. beşten de bir tane kullandığına göre videodan da bir. iki tane resim dosyası bir artı bir. üç tane müzik dosyası üç artı üç artı üç boyutlarını yazıyorum. Bir tane de video dosyası boyutu o da dokuz. Bunları topladığımızda ise ne yapacaktır? on sekiz yirmi megabayt olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir şehrimizin girişinde araçların hızını gösteren tabela aşağıda verilmiştir. Cenk aracı ile şehre girdiğinde hızının değeri yukarıdaki gibi olup yavaşlayınız uyarısı verilmiştir. Bunun üzerine Cenk aracının hızını kilometre bölü saat cinsinden tam sayı olan A değerine düşürmüş. A sayısı asal sayı olmayıp doksan ile aralarında asaldır. Cenk'in hızını kaç düşürdüğünü bulalım. Şimdi yedi düşürürse yedi düşürürse seksen üçe düşer ama seksen üç asal bir sayı alamam. Bize ne demişti? Asal sayı olmayıp doksan ile aralarında asal. Şimdi dokuz düşürürse seksen bir olur. seksen bir tamam alabilirim, asal sayı değil. Fakat seksen bir nerede bozuluyor? doksan ile aralarında asal değil. İkisi de üçe bölünebilir, hatta dokuza bölünebilir. O zaman bu da olamaz. on biri aldığımda e, hızı doksandı. on bir düşürdüm yetmiş dokuz. Bakın yetmiş dokuz da asal sayı olduğu için yine alamam. Bize asal sayı olmayanı arıyoruz. on üç düşürdüğümde doksandan on üçü çıkarttım. Hızı şu anda yetmiş yedi. Şimdi yetmiş yedi asal değil. Tamam, alabilirim. Peki doksan ile aralarında asal mı? Onu inceleyelim. doksan ile doksanın asal çarpanları iki, üç ve beştir. yetmiş yedinin asal çarpanları yedi ve on birdir. Bakın hiç ortak asal çarpan olmadığına göre yetmiş yedi ile doksan aralarında asal. O zaman doğru cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.